Lu Community'nin deneyimsel gastronomi mutfağı Lu Kitchen'dayız. Türkiye'nin ilk porselen tezgahı T bir'la hazırladığımız İstanbul Tadında'nın yeni bölümünde Galata Port'ta hizmet veren Lokanta Hayvore'deyiz. Karadeniz mutfağının sevilen lezzetlerinden mısır ekmeğini ve muhlamayı deneyip Lu Kitchen'da tariflerimizi hazırlayacağız.
Şu an kendimi inanılmaz şanslı hissediyorum. İstanbul'un göbeğinde önümde muhlama, yanında nefis bir mısır ekmeği, karşımda Hızır Bey.
Teşekkür ederim.
Önce ilk şöyle başlayacağım. Muhlama mı kuymak mı?
Tabii yöre yöre değişiyor ama benim için muhlama.
Kuymak hangi yöreye ait?
Daha çok Trabzon'un belli bölgesi veya Hemşin tarafında kuymak deniliyor. Ama kuymak kaymaktan yapılır. Muhlama peynir, tereyağı.
Aradaki fark o. Üzerinde de çok güzel böyle bir tereyağı var. Galiba bu sade yağ değil mi?
Evet, bu muhlama Hemşin bölgesinde yapılan muhlama. Mısır ekmeğimizi şöyle bir alıp çatalımıza bandırıp lezzet alabileceğiniz yeme şekli budur. Ama bu bana göre tabii.
O zaman afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Muazzam, ellerinize sağlık. Hızır Bey, biz İstanbul Tadında programında böyle İstanbul'daki klasikleşmiş yerlere gidiyoruz. Bugün bir Karadeniz restoranındayız. Havyore'de Lazca ben buradayım demek değil mi?
Evet, Hayvore ben buradayım demek.
Nasıl karar verdiniz Karadeniz mutfağını İstanbul'a taşımaya?
Hayvore'den önce farklı markam var. Onun adı da Sisore. O da sen neredesin? O dönem Sisore'den ayrıldıktan sonra belli bir dönem ticaret yapmamaya karar verdim. Kendimi dinlemeye verdim. Herkes arayıp sorduğunda en son Hayvore dedim. Sonra dedik bir ikinci bir şey olursa hani bunu Hayvore yapalım. Nispet olsun. Anlaşma yaptım.
Restoranlarınızda bu belli oluyor yani bir ev yemeği ya da bir ev hali. Bunu sağlamak için başka neler yapıyorsun?
Bunu sağlamak için öncelikle çok emek vermek lazım. Bölgelerden ürünleri toplamak lazım. Ben biraz daha konuyu genişletme açısından kendime bir tarla satın aldım. Bütün sebzelerine kadar yetiştirip mutfağımızda yemek yapıyoruz.
Peki biz mesela İstanbul'da evde biraz sonra ben de mutfağa girip yapacağım, muhlama yapacağız. Bunun orijinal olması için illa peynirinin, tereyağının, her şeyin Karadeniz'den gelmesi mi lazım?
Şimdi Karadeniz'den gelmesi aslında tabii ki lazım ama doğru malzeme, doğru zamanlama, işin sırrı burada.
Onun başka ipuçları var galiba değil mi?
Var.
Peki bana şimdi mutfağa girmeden önce hem muhlama hem mısır ekmeği için vereceğiniz ipuçları var mı?
Mısır ekmeği yaparken kesinlikle elini yakacak kadar sıcak suyla yoğurmanı tavsiye ederim. İçerisine birazcık tereyağı koyarsan kıvamında iyi olur ama iyi yoğurman lazım. Bekletme ve mayalandırma dediğimiz süreci iyi yapman lazım. Pişirmesi de normal mısır ekmekleri kırk dakika elli dakika ise bu bir buçuk saate çıkıyor.
Çok iyi anladım. Aksi takdirde iyice dağılacak.
İçerisi pişmez ve istediğiniz o lezzeti alamaz.
Peki e, mısır ekmeğine hep maya eklenir mi? Ben bilmiyordum çünkü bunu. Ben de yeni öğrendim mesela.
Çok az ekleyebilirsiniz. Hiç ekleme gibi bir şansımız var mı? Evet var ama ekmek çok sert diye karşılaşabilirsiniz ama eski teknik mayalardan da kullanabilirsiniz.
Harika. Ben bilgileri aldım. O zaman mutfağa geçiyorum. Çok teşekkür ederim. Çok lezzetliydi.
Afiyet olsun.
O zaman yavaş yavaş Lu Kitchen'a geçelim. Bakalım mutfakta bizi neler bekliyor.
Mısır ekmeğiyle başlıyorum. Önce mısır ekmeği hamurunda kullanacağım yüz gram tereyağı için tavaya biraz su ilave ediyorum. Sonrasında tereyağını ekliyorum. bir kilo mısır ununun içine yedi gram şeker, üç tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyorum. Tereyağı yanmasın diye de ara ara karıştırarak eritiyorum. Pişen tereyağını un karışımına ekliyorum. Bu karışımın üstüne sütü de ilave ederek yumuşak bir kıvam alması için karıştırıyorum. Hamurun durumuna göre kalan suyu da kontrollü bir şekilde ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Mısır ekmeğinin kıvamı undan una fark gösteriyor. Bu yüzden seçtiğiniz una göre lezzeti de değişecektir. Yağladığım pişirme kabına hamuru alıyorum. Bir spatula yardımıyla iyice kaba yayıyorum. Birazdan önceden ısınmış yüz yetmiş derece fırına her on beş dakikada bir on derece artırarak pişirmeye başlayacağım. Ekmek pişerken dereotunu doğrayalım. Diğer bölümlerden izlemeyenler varsa tekrardan hatırlatayım. T bir porselen tezgahın çizilmeye dayanıklı yüzeyi sayesinde direkt tezgahın üzerinde kesim yapabiliyoruz. Bir de tarife ara vermeden hızlıca bir bezle tezgahı sileceğim. Zaten leke tutmaz yüzey sayesinde kolayca temizleniyor. Dereotunu yoğurda karıştırdıktan sonra yoğurdu sunum tabağına alalım ve pişen ekmeklerimizi de üzerine yerleştirelim. Sıra tadına bakmakta. Kendim yaptım diye demiyorum, bir harika. Muhlama ile devam edelim. elli beş gram tereyağını tavaya alıyorum, eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağının kenarlardan rengi dönmeye başlayınca mısır ununu ilave edip kavuruyorum. Yavaş yavaş unun kokusu çıkmaya başladı. Su ekleyip orta kısık ateşte karıştırmaya devam ediyorum. Kalan suyu da yavaş yavaş ilave ediyorum. Suyunu çekmeye başlayınca peyniri de ilave edip karıştırıyorum. Fark ettiyseniz peynirler direkt tezgahın üstündeydi. Çünkü T bir porselen tezgah gıda ile temasa uygun uluslararası N S F sertifikası ile tescilli. Yani hijyen konusunda iç rahatlığıyla kullanıma uygun. Muhlama yavaş yavaş kıvamını aldı. T bir porselen tezgahın yanmaz yüzeyi olduğu için direkt eski usul tavayı tezgaha koyarak tadına bakacağım. Gerçekten tereyağı ve peynirin lezzet farkı hemen anlaşılıyor. Bayıldım. Ve T bir'la İstanbul tadında da bir lezzetin daha sonuna geldik. Görüşürüz.